Herkese merhaba. Bir uygulama videosuyla karşınızdayım. Tanıtacağım ve uygulama yapacağım ürün EcoTools'un bu sünger aplikatörü. Şu şekilde bir yakından göstereyim. Bunun bir tarafı bombeli, diğer tarafı eğimli düz ve uç kısmı da biraz sivri. Zannediyorum Beauty Blender örnek alınarak yapılmış ama Beauty Blender'a pek benzemiyor. Çünkü Beauty Blender oldukça yumuşak, bu biraz daha sert, daha çok Watsons'ın süngerine benziyor. Ama uygulamada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece yapısının sert olmasından dolayı elinizi hareket ettirmeniz biraz daha zor. Ama ürünü alma açısından, yüzünüzü homojen olarak dağıtma açısından herhangi bir sıkıntı yok. Yaklaşık 2 haftadır uyguluyorum. Oldukça memnunum. Elimde bir tane de açılmamış olan var. Ürün Türkiye'de satılmıyor. En azından satılıyorsa bile ben görmedim. T-Shop'a baktım, orada yoktu. Gratis'te de denk gelmedim. Eğer görmüş olanlar varsa alta yorum yazarlarsa arkadaşları bilgilendirmiş de olurlar. Ben nereden aldım? İlk sipariş verdiğim ürün eBay'dendi. Fakat onun kargolanması uzun sürünce problem olacağını düşünerek ben Felonik sitesinden sipariş verdim. Fiyatı 4.99 sterlin. Yani yaklaşık olarak 15 lira bir fiyatı var. Herhangi bir kargo ücreti ödemiyorsunuz ve yaklaşık 5 günde elimdeydi. Oldukça da hızlı bir gönderimi vardı. Bunu aldıktan yaklaşık bir hafta sonra eBay'deki ürünüm de gelmiş oldu. Yani elimde bir tane de yedek var. Şu an kirli görüyorsunuz çünkü az önce deneme yaptım. Video yarıda kesildi. O yüzden kirli. Yıkadım. Biraz zor temizleniyor. Yani normal fırçalardan oldukça zor temizleniyor. Ben beyaz sabunla yıkadım. Biraz da zeytinyağı koyarsanız zannediyorum daha kolay beyazlar. Daha kolay arınır. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapacağım. Ondan önce ürünü neyle uyguladığımı söyleyeyim. Fondöten uygulamalarında, göz altına kapatıcı uygulamalarında ve hatta aydınlatıcı uygulamalarında bu ürünü kullandım. Son 2 haftadır, hatta 3 haftadır severek bu ürünü kullanıyorum. Özellikle elinizle makyaj yapmayı ya da işte süngere elim değmesin vesaire diyorsanız bence oldukça başarılı. Dediğim gibi sadece biraz zaman alıyor. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Ben öncelikle fırçamı ıslatıyorum. Aynı Beauty Blender'da ve diğer süngerlerde olduğu gibi. Daha sonra da bir peçeteyle kuruluyorum. Fakat bu sefer suyla değil Fix Plus'la ıslatıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bir peçeteyle şu şekilde alacağım. Peçetemde fondöten var. Daha sonra ben elimin üzerine uyguluyorum, döküyorum. Eğer ki elinizin üzerine uygulamak istemiyorsanız bir kaba da alabilirsiniz. Daha sonra süngerimi yediriyorum. Şu şekilde. Ve biraz daha yaklaşayım.
Işık için perdeyi kapattım ama ne kadar görünecek bilmiyorum. Ürünü yüzüme uyguluyorum. Bunun için ayna kullanacağım. Hatta yanıma alsaydım iyi de olurdu arkada. Saç diplerime kadar gördüğünüz gibi fazla fazla geliyor ürün. O yüzden az bir miktar yeterli oluyor bence. Sevgili Başak Beauty Blender ile ilgili bir video çekmişti. Çok da güzel anlatmıştı. Orada söylediği şeye aynen katılıyorum. Beauty Blender likit ürünlerden çok kompakt tarz ürünler için daha başarılı. Çünkü daha az ürün emiyor. Likit ürünleri fazla yutuyor. Yumuşak yapısından dolayı dediğim gibi. Bu ürünse yapısının sert olmasından dolayı likit ürünleri daha az alıyor. Yani az bir miktarla tamamen yüzünüze uygulama yapmanız mümkün. Ben hatta şu an fazla fazla almışım. Bir ayna alayım ben buradan. Çünkü oradan göremiyorum. Ya uç kısmının sivri olması burun kenarlarına ve dudak kenarlarına daha iyi girmenizi sağlıyor. Şimdi fondöteni yüzüme uyguladım. Bakayım iyicene. Yüzüme uyguladıktan sonra göz altıma kapatıcı uygulayacağım. Bunun için de lensim döndü gözümde. Elimin üstünü temizliyorum. Islak mendille de siliyorum. Kapatıcı olarak Revlon'unkini seçtim. Likit yapılı. Az bir miktar alacağım çünkü bu oldukça kapatıcı bir ürün. Fırçamın şu uç kısmıyla şöyle alıp göz altıma uygulayacağım. Şimdi korkunç göz altlarımı yaklaştırıyorum. Kameram tabii ki her zaman olduğu gibi bulanık. İnşallah sabitler.
Şöyle biraz geri gideyim çünkü maalesef kameram kötü. Dediğim gibi biraz yavaş hareket etmek gerekiyor ama sonuç olarak bence başarılı. Birazdan göstereceğim. Evet. Gözaltıma uygulaması da bu şekilde. Ben yaklaşayım <laughs> bulanıklaşacağı için. Şu şekilde. Son olarak da aydınlatıcı. Likit aydınlatıcıyı zannediyorum daha kolay uygularsınız ama ben kompakt bir aydınlatıcı seçtim. Bunun için Essence'in koleksiyonundan şu farı isterseniz uç kısmıyla da alabilirsiniz. Ben yine uca yakın kısmıyla alıp burnumun üstüne, yanak bölgeme biraz bol uygulayacağım. Çünkü kameram çok net göstermeyebilir. Hani en azından uygulanmış halini görmeniz için. Evet, buradan daha güzel parlıyorum. Şu şekilde.
Baya baya bol uyguladım. Aydınlatıcınızı da uygulayabiliyorsunuz. Umarım ürünle ilgili bir fikir sahibi olabilmişsinizdir. Dediğim gibi ben çok başarılı uygulama yapamıyor olabilirim ama sizin pratiğiniz daha iyiyse, daha iyi makyaj yapabiliyorsanız bence bu ürün oldukça başarılı bir ürün. Bir sonraki uygulama videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.